Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda astrolojide dokuzuncu evde Terazi burcunun yorumlarını paylaşacağım. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve her hafta burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. Astrolojide dokuzuncu evde Terazi burcunun bireysel etkileri. dokuzuncu evde Terazi burcunun bireysel etkileri ve ayrıntılı analizini yapalım. dokuzuncu ev, astrolojide yüksek öğrenim, felsefe, inanç sistemleri, uzak seyahatler, kültürel keşifler, spiritüel arayış ve dünyaya dair daha geniş perspektiflerle ilişkilidir. Terazi burcunun dokuzuncu evdeki etkisi, bu kişilerin yaşamlarında adalet, denge, estetik ve uyum arayışını daha derin bir şekilde, entelektüel, kültürel ve ruhsal seviyelerde hissettirir. dokuzuncu evdeki terazi, bireyin dünya görüşünü şekillendirirken, ilişkileri ve karşılıklı anlayışa verdiği önemi de vurgular. İşte bu yerleşimin bireysel etkileri ayrıntılı bir şekilde. Birinci felsefi düşünceler ve inanç sistemleri. dokuzuncu ev, kişinin dünyaya bakış açısını, felsefi ve dini inançlarını ifade eder. Terazi burcu burada, kişiyi adalet, denge ve uyum arayışa yönlendiren bir etki yaratır. Bu kişiler, yaşamın anlamını, doğruyu ve yanlışı anlamak için yüksek düşüncelerle, derin felsefi sorgulamalarla ilgilenebilirler. Terazinin etkisiyle, bu kişiler genellikle çok yönlü ve açık fikirli bir yaklaşım sergilerler. Farklı inanç ve düşünce sistemlerine ilgi duyarlar ve genellikle önyargılarından arınmış bir şekilde, başkalarına saygı göstererek yeni fikirleri keşfetmeye açık olurlar. Felsefi düşüncelerini genellikle sosyal uyum ve adalet temaları üzerine kurabilirler. Hangi inancı benimsemiş olurlarsa olsunlar, genellikle adaletin ve eşitliğin önemini vurgularlar. Bu yerleşim, özellikle spiritüel arayışlarda da etkili olabilir. Terazi burcu, dengeyi ve uyumu aradığı için, kişiyi yaşamında manevi bir denge bulma ve ruhsal yolculuklarda huzur arayışa yönlendirebilir. Bu kişiler, kendi inanç sistemlerini oluştururken başkalarına saygı duyar ve anlayışlı bir şekilde yaklaşırlar. İkinci eğitim ve öğrenme. Dokuzuncu ev yüksek öğrenimle de ilişkilidir. Terazi burcu burada, kişinin eğitim hayatında adalet ve eşitlik temalarına verdiği önemi yansıtır. Bu kişiler, öğrenme süreçlerinde genellikle anlayışlı ve açık fikirli bir yaklaşım sergilerler. Terazinin etkisiyle, özellikle estetik ve insan hakları gibi konularla ilgili derslere ilgi duyabilirler. Terazinin sosyal doğası, kişiyi grup çalışmaları ve işbirliği gerektiren ortamlara yönlendirebilir.
Bu kişiler, başkalarıyla birlikte öğrenmeyi ve farklı bakış açılarını tartışmayı severler. Ayrıca, öğretmen ya da rehber olarak başkalarına yardımcı olmak, onları aydınlatmak konusunda güçlü bir isteğe sahip olabilirler. Fakat, terazinin kararsız doğası, bazen karar verme süreçlerini zorlaştırabilir. Bu kişiler, hangi alanlarda eğitim alacaklarına karar verirken bazen ikilemde kalabilirler ve her iki yönü de tartışarak nihai bir karara varmaya çalışırlar. Üçüncü, uzak seyahatler ve kültürel keşifler. Dokuzuncu ev, uzak seyahatler ve farklı kültürlerle tanışma temalarıyla ilişkilidir. Terazi burcu, bu evde, kişiyi kültürel keşiflere ve dünya çapında insanlarla ilişkiler kurmaya yönlendirebilir. Seyahatler ve kültürel etkileşimler, kişiyi farklı bakış açılarıyla tanıştırır ve dünyayı daha geniş bir perspektiften görmesini sağlar. Terazinin buradaki etkisiyle, bu kişiler genellikle estetik değerlere, sanata, güzelliğe ve toplumlar arası uyuma ilgi duyarlar. Seyahatlerinde sadece yerel kültürleri keşfetmekle kalmaz, aynı zamanda farklı toplumların sosyal ve etik sistemleri hakkında derinlemesine bilgi edinmek isterler. Yabancı dil öğrenmeye eğilimli olabilirler ve farklı kültürlere duydukları ilgi, onları sürekli olarak yeni yerler görmeye ve yeni insanlarla tanışmaya teşvik eder. Dördüncü, adalet ve eşitlik arayışı. Dokuzuncu evde Terazi burcu, kişiyi adalet, eşitlik ve sosyal uyum konularında derin bir sorgulamaya yönlendirir. Bu kişiler, hayatlarında her zaman adaletin sağlanmasını isterler ve dünya genelindeki eşitsizliklere duyarlı olabilirler. Sosyal adalet, insan hakları ve etik sorunlar, bu kişiler için sürekli bir düşünce alanıdır. Terazinin yöneticisi Venüs'ün estetik ve uyumla ilgili temaları, bu kişiyi barışçıl çözümler ve diplomatik yaklaşımlar geliştirmeye yönlendirebilir. Çeşitli ideolojik ve kültürel sistemler arasında adaletli bir denge kurmaya çalışabilirler. Hangi ideolojiyi veya dünya görüşünü benimseseler de, eşitliği ve uyumu savunmak onların temel hedefidir. Beşinci, iletişim ve sosyal etkileşim. Dokuzuncu evdeki terazi, iletişimde de adalet ve denge arayışını ortaya koyar. Bu kişiler, düşüncelerini paylaşırken, başkalarıyla olan etkileşimlerinde uyumlu ve nazik bir dil kullanmaya özen gösterirler. Onlar için açık ve dürüst iletişim, sosyal ilişkilerin temelini oluşturur. Ayrıca, sosyal ilişkilerdeki dengeyi sağlamak konusunda oldukça beceriklidirler. Herkesin fikrini dinlemeye ve anlamaya çalışırken, genellikle tarafsız kalmayı tercih ederler. Bu, bazen onları karar vermekte zorlanacak duruma sokabilir.
Çünkü her iki tarafın da görüşlerine saygı duymaya çalışırlar. Bu durum, bazen onların fazla analitik ve kararsız olmalarına yol açabilir. altıncı Yüksek öğrenim ve öğreticilik. dokuzuncu evin bir diğer önemli teması yüksek öğrenim ve öğreticiliktir. Terazi burcu bu evde, kişiyi öğretmenlik ya da rehberlik yapma konusunda teşvik edebilir. Bu kişiler, başkalarına yeni şeyler öğretmek, bilgilerini paylaşmak konusunda doğal bir eğilim sergileyebilirler. Terazinin Venüs etkisi, onları estetik, sanat, güzellik ve etik konularında öğretmen yapabilir. Bu kişiler, başkalarına insan hakları, sosyal adalet veya kültürel anlayış gibi konularda rehberlik etmekten hoşlanabilirler. Öğretme tarzları genellikle oldukça diplomatik ve empatik olur. Başkalarının düşüncelerine saygı duyarak, onları ikna etme konusunda beceriklidirler. yedinci Spiritüalite ve ruhsal arayış. Terazi burcu, dokuzuncu evde, kişiyi hayatın manevi yönlerini keşfetmeye yönlendirebilir. Bu kişiler, spiritüel arayışlarını genellikle barışçıl, estetik ve dengeli bir şekilde sürdürürler. Onlar için spiritüel deneyimler, uyumlu ve dengeli bir yaşam tarzı inşa etmeye yöneliktir. Bu, onlara derin bir huzur ve içsel denge sağlayabilir. Bazen, dünya görüşlerini şekillendiren manevi değerler, başkalarıyla paylaştıkları bir aidiyet duygusu yaratabilir. Ruhsal yolculukları, adalet ve eşitlik gibi felsefi inançlarla iç içe geçmiş olabilir. Sonuç. dokuzuncu evde Terazi burcu, kişiyi entelektüel, kültürel ve ruhsal alanlarda derinleşmeye yönlendirir. Bu kişiler, eğitimde, seyahatlerde, sosyal ilişkilerde ve felsefi düşüncelerle yaşamlarında dengeyi ve uyumu arayarak farklı bakış açılarını kucaklayabilirler. Adalet, eşitlik, estetik ve manevi huzur arayışları, onların dünya görüşlerini şekillendirir ve yaşamlarını yönlendirir. Terazinin diplomatik ve barışçıl doğası, bu kişilerin yüksek öğrenim, kültürel keşif ve ruhsal arayışlarda empatik ve adil bir yaklaşım benimsemelerini sağlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediyseniz, astrolojiye olan ilginiz kesinlikle çok büyük. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün yeni ve heyecan verici astroloji içerikleriyle karşınızda olacağız. Ayrıca, sevdiklerinizin de bu bilgileri keşfetmesini istiyorsanız, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizin yorumlarınızı, sorularınızı ve astrolojik merak ettiklerinizi çok merak ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Astrolojinin gücüyle daha fazla keşif yapmak için kanalımıza katılın. Birlikte büyüyelim ve büyük bir aile olalım.